Misafirler gelecek. Kim geliyor gene? Karşı komşumuz. Ya o kızı da gel, kızı gelmesin. Bana her dakika başı laf sokuyor. Telefonu tableti var diye bana hava atıyor. <coughs> Ben sana telefonu veririm, oynarsın odanda. Benim telefonum dersin. Hayır. Geldim odama da. Oy. Anne bana kitap lazım. Tamam al. Şakacı maymun maymun. Ezberledim bu kitabı. Hele bile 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 bile. Geldiler. Ne yapacağım? Yatağıma gideyim, böyle oturayım, hava atayım. Böyle. Okey. Ay. Öyle değil, böyle. Merhaba, hoş geldin. Hadi bu geç bak odasından. Cry Baby. Tamam. Merhaba Cry Baby. Oy sen kitap mı okuyorsun? <laughs> Birinci sınıf bebesi. Birinci... Pardon da sen de birinci sınıfsın. Olabilir ama ama ben kitap okumuyorum. Ben çalışkanım. Senin gibi tembel değilim. Çakır çakır. Popçu abi. Popçu popçu popçu. Sen Efecan gibisin. Efecan kim? Tanımazsın. Hadi böyle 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 böyle. Hadi böyle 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 böyle. İki dakika sonra. Sen hala okuyor musun aynı yeri? Evet, daha yeni öğrendik okumayı. Ben okuyayım diye okumam olur ya. Olur. Olmaz. Tabletini kırayım da gör. Ha! Kırdın, ne yaptın? Kırdın, kırdın. Ben onu yeni almıştım. Ha, aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ay ben bir şu, şu kızlara bakayım. Aa, ay ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ayrılın, gel buraya gel. Fadime gel şuraya. Aa, aa kızım ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Gel şuraya. Ne yapıyorsunuz? O benim tabletimi kırdı. O da bana salak dedi. Bak anne yeni almıştınız. Yenisini alırız. Allah'ım ya. Tamam gidiyoruz hadi biz. Gidiyoruz gerçekten daha fazla kavga etmesinler. Görüşürüz Fatoş'cum. Görüşürüz. Anneciğim yaptığını beğendin mi? Ben sana terbiyeli davran dedim değil mi? Allah'tan bir terbiyeli davran dedim. Dünyayı yıktın ya. Rezil ettin beni. Yerin dibine soktun yani. Allah'ım ya. Geç şu odana. Kitabını da okuyorsan oku, okumuyorsan git yat. Bak öyle uyku saatine gelmiş. Hadi uyu. Yoruldum ya. Part iki. Bye.